Herkese merhaba. 8 farklı öneri videolarımdan bir tanesiyle daha karşınızdayım. Bu video serisini ilk defa izleyenler için birbirinden farklı 8 keşfimden bahsediyorum. Bugün de bahsedeceğim ilk öneri bir internet sitesi Nehna. Nehna kelime anlamı olarak Arapça biz demek ve burası, bu site Antakyalı Ortodoks olan birkaç kişinin bir araya gelerek kurduğu bir platform. Biliyorsunuz Antakya zaten medeniyetler şehri olarak anılıyor ve bu medeniyetlerden biri de Antakyalı Ortodokslar. Başka isimlerle de anılıyorlar. Rum Ortodoks, Arap Ortodoks, Mesihi, Nasrani pek çok isimle anılıyorlar. Aslında aynı toplumdan bahsediyoruz. Bu sitede de Antakyalı Hristiyanların o toplumun ve kültürün mirasçıları olarak kültürlerini, unutulmaya yüz tutmuş adetlerini, tarihini ve dilini araştırarak hem anlatmak hem yaşatmak derdindeler. Site içerisinde de çeşitli röportajlar yer alıyor. Bununla beraber temel başlıkları da şöyle: tarih, toplum, inanç ve kültür sanat. Biliyorum ki bu kanalı izleyen pek çok izleyici de çok kültürlülüğe önem veriyor ve bununla ilgileniyor. O yüzden bu platformun da ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Bir göz atın derim. Yine çok kültürlülükten devam ederek bir aplikasyon, uygulama önereceğim size. Kardes. Bu aplikasyon Hrant Dink Vakfı'nın hazırladığı ve geliştirdiği bir uygulama. Ve bu uygulama sayesinde İstanbul'un belli konumlarını uygulama içinde oluşturulan rotalarla gezebiliyorsunuz. Ve bu mekanların hikayelerine hem yazılı hem sesli olarak erişebiliyorsunuz. Bununla beraber uygulama içerisinde İstanbul'un bu mekanların eski fotoğrafları da yer alıyor. İstanbul aşıklarının muhakkak incelemesi gerektiğini düşünüyorum. Yine İstanbul sevdalıların hoşuna gideceğini düşündüğüm bir başka önerim. Bir belgesel dizi İstanbul Hesabı. Bu bir gezi programı. Oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan'ın 50 TL ile İstanbul'un belli semtlerini gezdiği bir program. Ben aslında bu gezi programını YouTube'dan izlemiştim. Sonrasında YouTube'dan kaldırıldı. Hemen Gain'e satıldı sanıyorum. O yüzden Gain'de yayında. Ve programda İstanbul'un hangi semtinde neresi görülmeli, muhakkak gidilmesi gereken başlıca yerleri nereler ve bu semtlerde nerede ne yenmeli, bunları öğreniyorsunuz. Bölüm uzunlukları da kısa, hatta bence daha uzun olabilir. Bununla beraber Ahmet Mümtaz Taylan tanıdığımız bir oyuncu ve samimi ve babacan bir tavrı var. O yüzden bence iyi bir sunucu tercihi olmuş. Çünkü bölümler de zaten hani format da samimi, hani 50 lirayla geziyor. Sonraki önerim ise bir film, Yuva.
Même verte que nous. Tu paries?
Une rouge.
T'as entendu? T'as entendu?
Yönetmenliğini Ursula Meier'in yaptığı 2008 yapımı bir film. Filmin konusuysa şöyle. Kullanılmayan bir otoyolun hemen kenarında, dibinde yer alan evlerinde yaşayan bir aileyi izliyoruz. Başlarda da görüyoruz bu aile müstakil bir evde yaşıyor ve çok huzurlu, sakin, sessiz ve kendi hallerinde bir hayatları var. Evin bahçesi var, çok geniş bir alandalar.
Temelde çok sakin ve huzurlu bir yer gördüğümüz alan. Fakat bu otoyolun kullanıma açılmasıyla beraber hayatları kabusa dönüyor. Çok işlek bir otoyol haline geliyor ve oradan sürekli geçmekte olan arabalar ve kamyonlar onların hayatını cehenneme çeviriyor. Çünkü bu arabalar ve kamyonlar sanki evin içinden geçermişçesine gürültü çıkarıyorlar. Bununla beraber tabii mahremiyetleri de aslında işgal edilmiş oluyor. Çünkü bahçe neredeyse kullanılmaz bir hale dönüyor. Ve tabii ki bir süre sonra da ailenin psikolojisi bozuluyor, özellikle annenin. Aslında filmin ikinci kısmıyla beraber de o mekanın yuva olmaktan nasıl çıktığını izliyoruz. Bu filmin izlerken de film bittikten sonra da düşündürdüğü şeyleri çok önemsiyorum. İnsanın yuvası bellediği, burası yuvam dediği yerleri terk etmekle ilgili o ikilemi ve yuvasını terk etmemekle ilgili verdiği mücadelenin sınırını düşündürmesi açısından iyi bir film. Yuva dediğimiz yer bir ev tabii ki bu filmde ama onu evi sembolik olarak da yorumlayabiliriz. Bu yuvayı vatan, aile, sevdiğiniz biri, kimse o yuva hissini veren, o kişiyi ya da o mekanı terk etmek ya da orada kalmak için mücadele vermek sınırını düşündüren bir film. Sonraki önerim ise bir kitap, Akdeniz Sürgünü. Hoda Baraket'in yazdığı bir roman. Kitap iç savaş sonrası yıkılmış bir şehir olan Beyrut'ta geçiyor. Ana karakterimiz ise babasının artık enkazı kalmış olan kumaş dükkanının arasında hayatta kalmaya çalışan ve halüsinasyonlar gören yalnız bir adam. Ve kitapta bu adamın geçmişle ve kendiyle iç hesaplaşmasını izliyoruz ve onun hikayesine tanık oluyoruz. İsminden de anlayacağınız üzere kitap Doğu Akdeniz kültürünü yansıtıyor. Ve dediğim gibi kitapta bir kumaşçının hikayesini dinlediğimiz için ben kumaşların böylesine şairane bir dille aktarılabileceğini hiç düşünmezdim. Daha önce böyle bir metin de okumadım. Fakat dünyaya kumaşların gözünden bakma fikri, yani kadifenin, ipeğin, ketenin insanla olan ilişkisini düşünmek şahane bir fikirmiş. Ve dünyaya onların gözünden bakma fikri. O anlamda çok lezzetli de bir dili var yazarın. Bununla beraber kitapta hem Arap hem Kürt kültürüne dair ve diline dair öğeler var. Bu anlamda da pek çok şey öğrendim kitaptan. Sonraki önerim ise bir eğitim. Bilgi Göç Merkezi'nin hazırladığı Göç Farkındalık Eğitimi. Bu Bilgi Üniversitesi'nin hazırladığı bir uzaktan eğitim, online eğitim. Bu eğitimde göçe dair kavramsal ve hukuki tanımlamaları, mültecilerin güncel durumlarını, göç tarihini, hak ve sorumluluklara dair pek çok şeyi öğreniyorsunuz. Ve bu konuların işlendiği 8 bölümden oluşuyor. Her bölümde de dediğim gibi temel konular var. Bu konuları içeren eğitim videoları var ve en sonunda da bir bitirme testi var. Ve bununla beraber bir de kaynakça veriliyor. Bu kaynakça kısmında da çeşitli öneriler de yapılıyor. Podcast, dizi, film gibi. Ücretsiz bir eğitim ve 8 bölümünü de tamamlayana bir sertifika veriliyor. Göç meselesiyle ilgilenen ya da bu meseleyle ilgilenmeye başlamak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Bir bakın. Şu an ücretsizken bir değerlendirin derim. Bir sonraki önerim ise dizi The Girl from Oslo.
The names of the three hostages are Noah Solomon, Nadav Solomon, and Pierre Bakker.
In exchange for their release, ISIS demands the release of 12 Palestinian prisoners.
Şu anda tek sezonu yayınlanmış olan 10 bölümlük Norveç yapımı bir dizi. Dizinin konusuysa şöyle. Alex isminde Norveçli bir diplomat olan kadının kızı Pia Mısır'a gittiğinde IŞİD tarafından kaçırılıyor. Pia ve yanındaki iki arkadaşı IŞİD tarafından kaçırıldıktan sonra Alex kızını kurtarmak için Orta Doğu'ya gidiyor. Hem kendi diplomatik ilişkilerini kullanarak hem de şahsi ilişkilerini kullanarak kızını kurtarma çabasını izliyoruz. Ve bununla beraber geçmişten gelen sırları öğreniyoruz. Bu anlamda filmin hikayesi geçmişe dayanıyor. Ve Filistin bölgesine Oslo üzerinden, Oslo'dan başlatarak bir hikaye, bir senaryo kurma fikrini ben sevdim açıkçası. Çünkü biliyorsunuz 1993'te İsrail ve Filistin Kurtuluş Örgütü arasında Oslo Antlaşması imzalandı. Ve bu Filistin'in şu anki durumunu da anlamak için bilmemiz gereken bir süreçti. Ve dizide de buna yer verilmesi, tarihi gerçeklikten gelen bir hikayeyle kurulması iyi olmuş. Daha önce yine Netflix'te yayınlanan Halifelik ve Fuda dizilerini izlediyseniz ve sevdiyseniz bu diziyi de seveceğinizi düşünüyorum. Aynı tatta ve aksiyonda ilerliyor. Son önerim ise bir müzisyen, bir şarkıcı. Aslında bu müzisyeni pek çoğunuzun tanıdığını düşünüyorum ama yine bu kanalda da ismi geçsin istedim. Hindi Zahra, Fas asıllı Fransız caz sanatçısı. Pek çoğunuz onun Beautiful Tango isimli şarkısını duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. O şarkıyla zaten biraz adını duyurdu ve meşhur oldu. Bunun dışında şarkı söyleyerek yer aldığı filmler de var. Onun tarzı, sesi, tınısı, şarkılarının hissine ben bayılıyorum. Eğer tanımıyorsanız, bugüne kadar hiç dinlemediyseniz ya da Beautiful Tango dışında bir şarkısını bilmiyorsanız muhakkak açıp dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü önerilerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.